Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ekranın sağ alt köşesindeki abone ol tuşuna basarak kanalıma tamamen ücretsiz abone olabilirsiniz. Destek amaçlı. Bugün yine sıralı güzel bir model çıkarttım. İnşallah beğenip sizler de yapmak istersiniz. Hemen şöyle poşetini size göstermek istiyorum. Cenk marka 142 Ekru yazıyor arkadaşlar. Üzerinde Ekru rengi tülbentim. İplik numarası da tülbentimle birebir uyumludur. Şu şekilde. Bakın burada da 142 yazıyor. Burada da renk kodu olarak 142 yazıyor. Dediğim gibi tülbentimle de birebir uyumludur. Hemen şöyle içine koydum. Şu şekilde inci boncuklar kullandım. Bunlar 3 milimlik inci boncuklardan arkadaşlar. Elinizde eğer 3-4 dizge varsa bu modelim için yeterli olur diye düşünüyorum. 3 veya 4, evet dediğim gibi 3-4 dizge yeterli olur elinizde var ise eğer. Ben hemen modelimi hazırlayıp geliyorum. Evet, modelim böyleydi. Tek sırada giden güzel bir model oldu. İnşallah beğenip sizler de yapmak istersiniz. Bu şekilde. Şimdi ilk başlangıç noktasından sizlere göstermek amacıyla ufak bir yerinden başlamak istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir tığ battıya batarak başlıyoruz. Altının tığlamasını 2 zincir çekerek yaptım. Herhangi bir tığ battım, içine battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincirimi çektim. Tığımı 3 kez doladım. İlk başta bir tane tığ batlı atlıyorum arkadaşlar. İlk başlangıcında önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buraya şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. 7.'yi de altındaki zincirimin içine girdim. Şu ipimi şuraya bırakayım ben bir. Evet.
Boncuğumu da bir tane hazırlayayım. Çok boncuk yiyen bir model değil. Evet, şimdi burayı bu şekilde yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Hemen boncuğumu aldım. Şöyle biraz bol kalacak şekilde bıraktım. Boncuğumu çok sıkmadım arkadaşlar. Bakın biraz serbest. Bir tane de zincir çektim. Ters tarafını çevirdim. Burada 3 tane zincir çekmiştim. İçine batıyorum. Tek seferde çıktım. Düz tarafını çevirdim. Şimdi burada boncuğumun içine batıyorum. O dediğim gibi serbest bırakmıştım. Battım içine. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yapmış olduğum sık iğnemin içine girdim. Kapattım. Hemen bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine sık iğnemin içine batıyorum. 2 oldu. Yine bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yine sık iğnemin içine battım. 3 oldu. Yine bir sık iğne yaptım. 4 tane de zincirimi çektim. Kapattım. Yine bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane de zincirimi çektim ve kapattım. Bu şekilde 5 tane pipirik yapmış oldum. Tekrar bir sık iğne yaptım. Kapattım. 5 tane yaptıktan sonra şimdi buradaki zincirimin içine girdim. Orayı sıkıca kapattım. Bir tane de zincir çektim bu şekilde. 1, 2, tığımı 3 kez doladım. 1, 2 tane yuva atladım. 3. yuvamın içine giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Bu şekilde 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. 7.'yi de yuvam içine battım, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar ilk başlangıcı bu şekilde başlıyor. Şimdi ben burada aynı kaldığım yerden sizlere devam etmek istiyorum. Hem modelim biraz daha çoğalsın istiyorum. O yüzden aynı işlemi yapacağım yine. Sadece başlangıç noktasını sizlerle paylaşmış oldum.
Evet, 5 6 tane sık iğnemi yaptıktan sonra dediğim gibi yuvamın içine bir tane yaptıktan sonra 1 2 3 4 5 6 7 tane zincirimi çektim. Boncuğumu aldım. Hafif bol bırakıyorum boncuğumu. Yanına bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde. Biraz bol duruyor boncuğum sadece. Şimdi burada 3 tane zincir çekmiştim. 3 zincirli yuvamın içine girip kapattım. Düz tarafını çevirdim. Aynı yuvamın içine, boncuklu yuvamın içine giriyorum. Bir sık iğne ile kapattım. 1 2 3 4 tane zincirimi çektim. Sık iğnemin tepesine batıyorum. Yine bir sık iğne yaptım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Tepesine battım. Bir sık iğne yaptım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Yine sık iğnemin tepesine battım. 3 oldu. 1 2 3 4 tane zincirimi çektim. Sık iğnemin tepesine battım. 4 oldu. 1 2 3 4 tane sık iğnemi, pardon, zincirimi çektim. Sık iğnemin tepesine battım. Burada 5 tane oldu. Hemen yanına bir tane sık iğne daha yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi burada 7 tane zincir çekmiştim. Onun boşluğuna batıp ikisini sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıkıca da kapattım. Bir tane de zincir çektim. Tığımı 3 kez doladım. 1 2 tane yuva atladım üçüncünün içine. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 1 2 3 tane zincir çektim. 1, buraya 6 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6. 7.'yi de zincirimin boşluğuna battım, kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincirimi çektim. Hemen bir tane boncuğumu aldım. Bir tane boncuğumu aldım. Çok sıkmayacak şekilde kapattım. Bir tane de zincir çektim. Biraz bol bıraktım boncuğumu. Hemen burada tepesinde 3 zincir çekmiştim. İçine batıp çıktım. Şimdi düz tarafını çevirdim. Boncuklu serbest bıraktığım yuvamın içine girdim. Kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Kapattım. Yine aynı şekilde sık iğnemi yaptım. 4 tane de zincirimi çektim. Kapattım. 2 oldu. 1 2 3 4 tane zincir çektim.
3 oldu. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 4 oldu. Bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Sık iğnemin tepesine battım. 5 oldu. Bir sık iğne daha yaptım. Bunun tepesine batmıyorum arkadaşlar. Şimdi burada 7 zincir çekmiştim. 7 zincirin boşluğuna girip sıkıca kapatıp oraya sabitlemiş oldum. Bir tane zincir çektim. 1, 2, 3 kere tığıma doladım. 1, 2 tane yuva atladım. Üçüncünün içine 1, 2, 3, 4, 5 seferde çıktım. 2, 3 tane zincir çektim. Hemen şöyle bir o üç zincirle battığımı saymıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi de yuvamın içine giriş yaptım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, çok bir zorluğu olmayan şöyle güzel boncuğuyla da uyumlu olduğunu düşünüyorum. Tülbentime de yakıştı. Ütülemeden önce şöyle elinizle düzenleyin. Ütü yaparken arkadaşlar boncuklarınızın hasar görmemesi için üzerine bir tülbent, havlu, çok da sıcak vermeyin ütüsünü arkadaşlar. Uzun ömürlü şekilde kullanabilirsiniz. Eğer böyle yaparsanız makineye de atmayın tülbentlerinizi, elinizde yıkarsanız dediğim gibi uzun ömürlü bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar modelim. İnşallah anlaşılır bir video olmuştur diye düşünüyorum. Elimden geldiğince yavaş yapmaya çalıştım. Bir hatam, bir kusurum olduysa affola. Bazen her zaman hatırlatıyorum. Kafa dalgınlığından yanlış söyleyebiliyorum. Sık iğneye zincir diyebiliyorum. Zincire sık iğne diyebiliyorum. Yani insan kafası bazen karışık oluyor. Kusuruma bakmayın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı da unutmayalım.